Selam arkadaşlar, bu bir duyuru videosudur. Evet arkadaşlar, son zamanlarda benim videolarımı çalıp, benim içeriklerimi çalıp bir arkadaşımız 90 abone kapmış. Benim içeriklerimi çalarak. Bu videoyu gördüm ve yani o kadar sinirlendim ki yani benim içeriğimi çalıp 90 abone kazanıyor. Ben şu an 39 aboneyim. Yani bu videoyu çekmem inşallah görüyorsundur. İnşallah görüyorsundur bu videoyu. O çalan kişi. O çalan kişinin ismini vermiyorum bakın. İnsanlıyım. İnsaflıyım. İnsanlıyım. İnsaflıyım. Allah'a şükür de. O videoyu vermediğime şükür etsin. Yani onun ismini vermiyorum. O benim videolarımı çala çala bir şey yapmaz kardeşim. Benim videolarımı çalıyorsun, 90 abone kazanıyorsun. Böyle bir şey yok. Benim içeriklerimi çalamazsın ya. Yani benim içeriklerimi çalamazsın. Ben onu özeniyorsam seni çalmak kötü yani. Çalman yalan yani. Şimdi bak, ismini vermiyorum. Vermediğime şükretsin. Şu an sinirliyim. Yani benim içeriklerimi çalıp 90 abone kazanıyor. Ben şu an kaç aboneyim? 39. Yani bu kadar da adaletsizlik görmedim. Yeter. Yani o kadar adaletsizlik ki bu. Yani benim içeriklerimi çalıyor. 90 abone kazanıyor. Ben burada ödeniyorum, büzeniyorum, yapıyorum. Bana anca 39 abone geliyor. Bu kadar da rezillik görmedim. İçeriğimi çalıyorsun. Bari çaldım de ya. Bari kendim yaptım deme ya. İsmini vermediğime şükretsin şu an yani. İsmini vermiyorum. Vermeyeceğim de. Biraz insaflıyız. O şaka mıdır? Oha, şaka mıdır? Şaka mıdır? Abi bir duyuru videosu yapayım dedim. Wow. Çok iyi. Ama diyor. Ama ne? Ama Ronaldo mu Messi mi? Al işte soracağın soru. Tabii ki de Ronaldo. Soracağın soru mu bu?
Neyse. Bir yanda da burada çıkma teklifi aldılar. Neyse. Yani benim videolarımı çalıyorsun. Bari bu kadar da kendim yaptım deme. Şimdi isim vermeyeceğim. Yine 10 kere diyorum isim vermeyeceğim. Ama bir daha böyle bir şey olursa ismini veririm, kanalını yayarım, şikayet ederim. Üstünde kalmaz. Bir de kanalının peşini bırakmam. Bunu başta söyleyeyim. Yani benden bekle bir de kendim yaptım deme şurada benim sabrım sınama. Yani bu duyuru videosuydu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim videolarımı çalanlara söylüyorum. Benim videolarımı çalmayanlara, kanalıma abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi